Valla
Sürpriz çok hoş.
sürpriz oldu bizim için ama güzel bir şey.
Muğla İl Emniyet Müdürlüğü'nce yeni yıl için bastırılan bilgilendirici takvim polis ekiplerince yapılan trafik uygulamasıyla sürücülere dağıtıldı.
Ve aileniz için çok iyi olur. Ee, trafikteki kurallarla alakalı e, bilgi broşürlerimiz var.
Çok teşekkür ediyorum.
Artı e, yeni yıl takvimi bastırdık.
Çok teşekkür
Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri trafiğin yoğun olduğu bölgelerde trafik uygulaması yaparak sürücülere takvim hediye etti. Her yaprağında çeşitli bilgilendirici mesajlarla polis ekiplerinin çalışmalarının yer aldığı takvimleri alan vatandaşlar polise teşekkür etti.
ederim. İyi seyirler.
Efendim nasıl buldunuz uygulamayı?
Çok güzel bir uygulama. Çok mutlu etti bizi.
Evet, polis durdururken önce tedirgin oldunuz mu?
Bir an acaba dedim hani kemerimi mi unuttum diye ama e, baktım hayır unutmamışım.
Şaşırdınız yani.
Evet evet.
Bu bizim trafik kurallarını, e, levhalarını bastırdığımız bir takvimimiz. E, hem bunlara e, bir uygun bir yere astığım zaman çocuklarımız da görür. En azından bir tane e, trafik kuralı tabelasını dahi çocuklarımızın e, hafızasına kazıyabiliyorsak ne mutlu bize.
Turan Akkuş adlı sürücü ise uygulamanın çok etkili olacağını düşündüğünü belirterek çok başarılı bir uygulama, umarım herkese örnek olur diye konuştu.
Evet.
Böyle biz de üstümüze düşeni yapalım. Herkese hayırlısı olsun bakalım.
Evet, bak teşekkürler.
Takvimde Muğla İl Emniyet Müdürü Hakan Çetinkaya'nın bir yeni yıl mesajına da yer verilmiş. Mesajda trafik ölümlerinin, kazaların, maddi kayıpların yaşanmaması, mutluluk ve sevincin daim olması, iki bin on altı yılının sağlık, mutluluk ve esenlikler getirmesini temenni ediyorum ifadeleri yer alıyor. Uygulamaya katılan trafik ekipleri ise takvimi vermeden önce trafik kuralları ile ilgili sürücülere çeşitli uyarılarda bulunarak yeni yıllarını kutladı. Yaklaşık bir saat süren uygulamalarda çok sayıda takvim dağıtıldı.
Emniyetimizin bastırmış olduğu yeni yıl takvimi. Allah kazası.